Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç.
Pas yerini bulamadı.
Bugün sizlerle birlikte kuzenimle bir şey yapacağız arkadaşlar.
Henüz bir gol sesi çıkmadı. Hem azimli hem de etki açısından mükemmel bir performans.
Neydi?
Video.
Evet.
Messi.
E-futbol videosu atacağız.
İkisi de istemiyor.
Sonra da teke tek oynayacağız. Şimdi bir beraber oynayalım dedik, değil mi Miraç?
De Bruyne.
Evet.
Benimki oğlum ya Ronaldo.
Ronaldo.
Ah, Ronaldo'ya geçmek çok.
Bu sefer olmadı. Galatasaray topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Kevin De Bruyne alamıyor topu. De Bruyne.
Evet ama bu oyunu
De Bruyne.
Topu kaptırdık kanki.
oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
De Bruyne alamıyor topu.
Jude Bellingham aldı.
Eğer hedeften
Kanki
Bellingham aldı.
şaşmazlarsa
orta açayım mı
Ver.
işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
şöyle? Al.
Yunus, Yunus, Yunus.
Çok iyi. Ver oğlum. Oradan.
İlginç bir iyi yolladı.
Yunus.
Oğlum öyle gol
Arkadaşlar dışarı.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
atamayacaksın. Atamazsın.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Arkadaşlar deniyorum ben. Arkadaşlar Galatasaray Barcelona maçı.
Harbiden daha yeniliyoruz. Arkadaşlar ya Galatasaray olsaydık daha iyi.
Neuer topu uzaklaştırıyor.
Arkadaşlar bir dahaki tur eğer ben lider olursam, yani oyun beni lider yaparsa,
Cristiano Ronaldo. Galatasaray tekrar deneyebilir. Kıran kırana enfes bir mücadele. Ve pasa müdahale geldi.
ah kaptırdık.
Ver.
Yunus, Yunus, Yunus ilerliyor.
O Ronaldo'ya versene.
Yunus ilerleyemedi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Arkadaşlar taç.
Niye orada vermedin ki ya? Buradayım.
Kanka Umut paslı paslı oynayak, tamam.
Tamam sen bana o pasını iki yarı.
İlk devre düdük sesi geldi.
Arkadaşlar eğer bu videoya 10.000 like gelirse multicraft çekeceğiz.
Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyordum. Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Yani like atın.
Sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Çok güzel bir oyun Multicraft.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Seni bekliyoruz Miraç'ım.
Evet, şimdi hemen geçiyoruz oyunu.
45 dakika hakkında düşüncen nedir? Maç tempolu başlasa da ilerleyen dakikalarda tempoyu devam ettiremediler.
Geçemiyoruz, geçiyoruz. Geçemiyoruz, geçiyoruz şimdi.
Açıkçası hocanın takımı ateşlemesi şu noktada oldukça önemli.
Arkadaşlar okulda çok kötü düştüm.
Bu maçta gol dışında her şey var.
Ellerim hep soyuldu.
Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musun?
0-0.
Gittim cips yerken
İkinci yarıya bak. Barcelona hiç de fena bir performans sergilemedi.
Evet arkadaşlar.
Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda
Drogba aldı topu.
İkisini aldım gittim
sabrını yitirmemeli.
Drogba Mbappe'ye.
kafasına kafasına yapıştırdım.
Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Arkadaşlar yalan atıyor arkadaşlar.
Sonra biri
Vanderson Talisca. Arkadaşlar Fenerbahçeliler abone olsun, Galatasaraylılar bu videoya 20.000 like atsın.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Ya da arkadaşlar 32.500 like.
Ani bir kontratak şansı.
Arkadaşlar atabildiğiniz kadar like atabilirsiniz.
Haaland
Adamlar zaten bir tane like atıyor. İki tane var.
fırsat yaratmayı başardı.
30 bin atıyor kanka bunu. Arkadaşlar hayır Drogba. Yeme.
Kaleci.
Kaleci.
Kusursuz bir gol.
Arkadaşlar.
Talihsizliğinden faydalanıyor.
Yedik. Neyse. Tempo tempo.
Ver ver.
Tempo.
Tempo gibi adamına ver.
Kanka Umut.
Koş lan. Koş lan. O zaten yok zaten.
Devre arası Cristiano.
Ronaldo! Hepimiz bu gemideyiz.
Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Arkadaşlar Galatasaray'ı yeniyoruz. Barça'yla.
Berabere. Yenemiyoruz. İkimiz de beraberiz.
Adımlarındaki hafiflik,
Çok güzel oynuyorlar. Yani
bitirişindeki netlik.
bizim gibi passız oynamıyorlar. Ama paslı paslı, tamam mı kanka?
Tamam. Hazır şuradan gördüm. Ver oradan o pasını.
Ronaldo'yu gör.
Ronaldo'yu gördüm.
Üzerinde ciddi
Ronaldo'yu gör.
Gördüm.
Ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından
De Bruyne.
De Bruyne'ye pas geçmiyor.
tecrübe ettiler. Pasın hızını ayarlayamadı.
Ronaldo dalıyor. Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi yorumlara yazın.
İşini güvenceye almak istiyor.
Ronaldo diyenler abone olsun. Messi diyenler like atsın.
Beckham. Bellingham. Beckham.
Yok arkadaşlar siz yorum yapın.
Güzel mücadele etti.
Evet. Mbappe.
İleriye oynamak istiyor.
Ronaldo, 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 Cristiano, Cristiano vuramadı.
Başarısız
Çünkü orada ayağımla vurmuştu.
Karşı atağa çok hazırlar.
O vurdu, dengesini kaybetti.
Planlıyor gibi de değiller.
Arkadaşlar
Hızla ilerliyor. Bellingham.
Arkadaşlar çok sert vurduk. Arkadaşlar sonra da VS atacağız. Bir dahaki videoda VS atalım diyenler.
Ben. Yok yok ya da ya. Şimdi atak.
Tamam arkadaşlar.
Verdi.
Bir dahaki arkadaşlar bu videoya 32.500 like gelirse bu videonun kuzenim yani Umut'la teke teke gelecek, yani VS atacağız.
Bu videoya 102.000 like gelsin.
Gel Umut, Umut gel.
Enfes oynadı.
Arkadaşlar Ronaldo kafa vuramıyor.
Vuruyor da.
Arkadaşlar
Beckham.
şimdi oradan Vanderson topu aldı.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Çizgiden çıkarttı.
Yunus Akgün.
Umut ver.
Cristiano
Arkadaşlar uzatmalara kalmayacak. Berabere bitecek bence.
Bence de.
Arkadaşlar berabere bitti ve alkışlayamadım. Şimdi alkışlıyorum. Evet arkadaşlar. Pepe orada. Galatasaray.
Arkadaşlar şimdi.
Galatasaray güzel oynadı. Biz de güzel oynadık. Yani bilmiyorum ne diyeceğimi. Biz de güzel oynadık. Onlar da güzel oynadı. Ve hepinize bye bye.
Arkadaşım Müjdat'a İzleyicilerimiz.